Makine dinamiği ikinci sınav ara sınav soruları ve çözümleri. Birinci sorusu. Verilen mekanizmanın 2 ve 3 numaralı uzuvlarının kütlesiz olduğu, 4 numaralı uzvun kütlesinin C noktasında olduğu ifade edilmiş ve verilen konum içinde 4 numaralı uzvun açısal hızı verilmiş. Saat yelkovanın tersi yönünde omega 4 ve açısal ivmesi verilmiş. Yine saat yelkovanın tersi istikametinde alfa 4 olarak ve bu verilen durum içinde 2 numaralı uzvun üzerine uygulanması gereken torkun miktarı soruluyor. Torkun miktarını teta cinsinden yazmamız isteniyor. Yatay düzlemde olduğu ifade ediliyor mekanizmanın ve sürtünme kuvvetlerinin olmadığı ifade edilmiş yine. Problemi çözerken de analitik ya da algebraik yöntemi kullanmamız gerektiği ifade edilmiş. Dolayısıyla bu problemi çözerken öncelikli olarak kinematik analiz yapacağız ki kinematik analiz bu verilen mekanizma için oldukça kolay. Çünkü C noktasının ivmesini biliyoruz. C noktasının ivmesi eşittir 0 ve 4 numaralı uzvun yine ki bu A4 diyebiliriz. A4 ve açısal ivmesi de zaten verilmiş. 4 numaralı uzvun açısal ivmesi alfa 4 olarak ve saat yelkovanın dönüşünün ters istikametinde verilmiş idi. Dolayısıyla kinematik analizi tamamladıktan sonra burada bu problemi çözmek için ya Newton-Euler denklemlerinin doğrudan doğruya kullanılmasını ya da D'Alembert prensibini kullanabilirsiniz ya da diğer metotta kullanmak mümkün elbette, yani sanal işler prensibini. Burada D'Alembert prensibini kullanmak istersek dolayısıyla D'Alembert torkunu yazmamız gerekecek. D'Alembert torkumuz nedir? D'Alembert torkumuz ise eksi I4 çarpı alfa 4 olacak. Buradan biz bu D'Alembert torkumuzun yönünü ve doğrultusunu biliyoruz elbette. I çarpı alfa 4 miktarını verecek. Yön olarak da açısal ivmenin ters istikametinde olacaktı. Dolayısıyla saat dönüş yönünde olacaktı. Yani 4 numaralı uzvun üzerinde şöyle bir torkumuz var ve bu torkumuzun büyüklüğü de I4 çarpı alfa 4 olacak. Artık cismin serbest cisim diyagramını çizebiliriz. Serbest cisim diyagramını çizmek için 3 numaralı uzva bakacak olursak 3 numaralı uzvun iki kuvvet sistemli bir uzuv olduğunu görüyoruz. İki kuvvet sistemli bir uzuv olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla kuvvetler kayma eksenine dik olacaklar. Madem kuvvetler kayma eksenine dik ise o zaman şöyle bir kuvvetimiz olacak. Elbette 3 numaralı uzuvla 4 numaralı uzuvun birleşmesinden de oluşan kuvvet bu yöne doğru olmalı. Çünkü kuvvetler bu doğrultuda olmak zorunda. Ve etki tepki prensiplerine göre 2 numaralı uzvun üzerindeki kuvvetimiz bu yöne doğru iken 4 numaralı uzvumuzun üzerindeki kuvvetimiz de bu yöne doğru olmalı. Bunların isimlerini de yazacak olursak bu kuvvetimize FB kuvveti ya da FB kuvveti diyecek olursak bu kuvvetlerimize FBN kuvveti diyelim. Buna da FBN kuvveti diyelim. A noktasında ise yine bir kuvvetimiz olacak. Bu kuvvet de FBN kuvvetine paralel ve aynı büyüklükte. Kuvvetimizi de buraya yazalım. Dolayısıyla bu kuvvetimiz de A kuvvetimiz olsun ve C noktasında ise elbette iki tane kuvvetimiz olacak. Bu kuvvetlerimizin yönlerini şu şekilde seçebiliriz. Bir kuvvetimizin bu yöne doğru olduğunu, bir diğer kuvvetimizin de bu yöne doğru olduğunu varsayalım. Ve buradaki kuvvetlere de F, C, Y kuvveti, buna da F, C, X kuvveti diyelim. Ve bu şekilde de gördüğünüz gibi serbest cisim diyagramını da tamamlamış olduk. 4 numaralı uzvun serbest cisim diyagramından şu denklemi yazabiliriz. Toplam moment C'ye göre eşit olmalı 0. Bu tabii ki D'Alembert denklemimiz olacaktı. Burada da gördüğümüz gibi bir torkumuz var ve bu torkumuzun dönüş yönü saat dönüş yönünde. Dolayısıyla buradan saat dönüş yönünde olduğu için eksi I4 çarpı alfa 4 diyebiliriz. F kuvvetimizin yaratmış olduğu tork pozitif bir tork olacak. F çarpı BC mesafesi çarpı BC mesafesi ve FB kuvvetimiz de yine gördüğünüz gibi saatin dönüşünde bir tork yaratıyor. Eksi FB ki bu FB'nin dikeyle yapmış olduğu şu açı aslında teta açısı. Buradan da ABC çarpı sinüs teta açısı diyebiliriz. Bu da eşit olmalı sıfıra. Buradan da FB için çözecek olursak FB eşittir eksi I4 çarpı alfa 4 artı BC çarpı F bölü BC sinüs teta olarak çıkıyor. Ve 3 numaralı uzvun serbest cisim diyagramında da gördüğümüz kadarıyla bu da aynı zamanda FBN'ye eşit. Madem FBN'yi biliyorsak 2 numaralı uzvun serbest cisim diyagramından da biz toplam moment A noktasına göre eşittir sıfırdan tork ki gördüğünüz üzere saat dönüş yönü ters istikametinde artı FBN çarpı AB mesafesi eşit olmalı sıfır. Buradan da tork eşittir AB çarpı FBN kuvveti olacak ki FBN kuvvetini de burada hesaplamıştık. Eksi I çarpı alfa 4 artı BC çarpı F bölü BC sinüs teta. Ve burada da gördüğünüz gibi torkumuzun değeri teta cinsinden bu olması gerekiyor imiş. Dolayısıyla cevabımız bu olacak.